Arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Kaz Dağları'ndan selamlar arkadaşlar. Ee, iki bin yirmi ikinin zeytinlerini yapıyoruz arkadaşlar. Siyah zeytin. Ee, bu şekilde görüyorsunuz. E, lavaboda da gösterdiğim gibi arkadaşlar doldurdum. İkinci bidonu yapacağım çünkü. Şöyle arkadaşlar göstermek için, videomu kısa tutmak için yapıyorum bu iş, bunu. Şöyle arkadaşlar yıkayıp içinde kurt var mı yok mu bakıyoruz. Pırlanta gibi zeytinlerimiz. Hiçbir şekilde bir şey yok. Kulplarını ayıklıyoruz arkadaşlar, böyle doldurduk. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yuvalama zeytini yapacağız. Şöyle kaya tuzumuzu da aldım. Şu şekilde arkadaşlar. Ağzında biraz boşluk koyun arkadaşlar böyle. Ee, çünkü sallayacağız bunu. Şöyle arkadaşlar on beş kiloluk bir bidon ama burada on iki kilo falan ancak zeytin var. Çünkü hacimden dolayı biliyorsunuz fazla koyamıyoruz. Çöktükçe azalacak. Şuraya kadar düşecek yani olgunlaşınca. Şöyle arkadaşlar iki kepçe, üç kepçe tuz koyuyorum. Ne yapacağız? Arkadaşlar bu işlemi yaptığınızda muhteşem bir zeytin yiyeceksiniz. Ben otuz beş yıldır e, zeytinlerimi kendim yapıyorum. Yani e, ailenize de katkı olacak bu mutfağınız arkadaşlar. Ev bütçesine müthiş bir katkısı var. Bu şekilde koyduk arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şu şekilde sallayacağız. Şu şekilde sallayacağız. Uzun bir süre sallayacağız. Acı suyu süzecek arkadaşlar. Acı suyunu dökeceksiniz. Şöyle bir şey göstereceğim miktarını. Şöyle. Bunun kadar bir elma sirkesi koyuyorum ben. Bu kadar da küçük bir ayçiçek yağı koyuyorum. Onunla da harmanlıyorum. Yani bu e, tadına bakacaksınız. Tatlandığında bu işlemi yapacaksınız. Bir tane e, alır yersiniz. Sonra tatlandığında o acı suyunu komple süzdürüyorsunuz bidonunuzdan. E, ayçiçek yağını, sirkenizi ekliyorsunuz. Birkaç zamanda onunla sallıyorsunuz. Sonra yemeğe hazır. Hiçbir şekilde küflenme olmuyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Böyle iki sene de bekler, üç sene de bekler. Çünkü sirke onu koruyor. Kaya tuzu da olduğu için erimiyor zeytininiz. Muhteşem bir şekilde tüketirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar takipte kalın. Yorum yapın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüyor musunuz şunun muhteşemliğini? Edremit zeytin arkadaşlar. Balıkesir Edremit. Muhteşem. Kaz Dağları'ndan sevgiler, selamlar arkadaşlar.